Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir parkur yeni bir parkurla birlikteyiz. Bakın şuraya yaptıklarımızı böyle aldık. Hani ben böyle bir şeye başlamıştım. Böyle hani siz de görmüşsünüzdür. Hayalet sürücü partiyi yapmıştık. Şimdi hayalet sürücü part iki geliyor arkadaşlar. Bakın duvarımızı hazırladık. Bu sefer değişik bir duvar yaptık. Umarım beğenirsiniz. Hemen şeyimizi alalım. Motorumuzu. Tamam, örtünmeye başlayalım. Bıttı bıttı bıttı. Dur. İnelim. Örtünelim. Bıttı bıttı. Bıttı bıttı. Hadi. Bir saniye. Hop. Tamamdır. Gidiyoruz. Aa! Olamaz. Arkadaşlar <laughs> düştüm. Neyse, çok bir şeyim yok. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım bu Hayalet Sürücü Part ikiyi beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz.